Dolayı ikinci yarıya da salon yetişmeyince biz de maçlarımızı Ünye Kapalı Spor Salonu'nda oynama kararı aldık ve maçlarımızı Ünye Kapalı Spor Salonu'nda oynamaya başladık. Ee, tabii iki maç oynadık. İki maçın birisini kazandık, birisini üç iki e, kaybettik. Ancak takımda hoca değişikliği ve takıma yaptığımız takviyelerle birlikte takımda yeni bir sinerji, yeni bir enerji, yani takımın böyle istekli, arzulu, kazanmaya yakın e, bir takım oldu. Onun için e, şu anki e, durumumuz e, fena değil diyeyim ama takım oyunu olarak da beğeniyoruz. E, İnşallah önümüzdeki maçlarda daha iyi olacak. E, bildiğiniz gibi özellikle pasör geldiği zaman takımda sıfırlanıyor takım. Dolayısıyla pasör yeni geldi. Onun için e, yeni takviye arkadaşlarla birlikte takım önümüzdeki maçlara daha değerli, toplu oynayacaktır, iyi oynayacaktır. Tabii önümüzdeki e, cumartesi günü Ünye Kapalı Spor Salonu'nda çok önemli bir maç var. İlk defa Galatasaray voleybol takımı Karadeniz'e, yani Ordu'muza geliyor. Dolayısıyla e, on üç yirmisinde yirmisinde yani yirmi Ocak'ta Ünye Kapalı Spor Salonu'nda Akkuş Belediyespor ile Galatasaray e, takımlar arasında oynanacak voleybol maçına ki e, önemsiyoruz. E, her iki tarafında taraftarı gelecektir. Bütün e, Akkuşlu voleybol severleri, Ordulu voleybol severleri, Ünyeli voleybol severleri, yani spor camiasının tamamını bu e, zevkli, çekişmeli geçeceğine inandığımız maça davet ediyoruz.
Başarılar.
Teşekkür ediyorum.